Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sonbaharın bu güzel pancarını toplamak istedim arkadaşlar ve tarifimi sizlerle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi pancarlarımı topladım ve getirdim, yıkamaya başlıyorum. Bu arada arkadaşlar, kanalıma eğer abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Videomuzu hızlandırdım ki çok fazla o değerli vaktinizi almak istemedim. Pancarımı yıkadım ve doğramaya başladım arkadaşlar. Pancarım çok tazeydi. O yüzden tüm saplarını da kullandım. Gördüğünüz gibi hepsini doğradım. Ve şimdi pişirmek için sobamın üzerine bırakacağım. Hepsi bu tencereye sığmadı. Başka bir tencerede kullandım. Pişme aşamasını unutmuşum arkadaşlar. Çekmemişim. Pancarımı pişirdim. Süzdüm ve iyicene sıktım arkadaşlar. Ve şimdi kavurma zamanı geldi. Kavurma aşamasına geçiyorum. Öncelikle yağımızı tavamıza alıyoruz. Birkaç diş sarımsağımı önceden dövmüştüm arkadaşlar havanda. İyicene dövdüm ve şimdi öncelikle sarımsağımızı birazcık kavuruyoruz yağda.
Ben bu sefer değişik yapmak istedim. Değişik derken benim çocukluğumda yediğim annemin, anneannelerimizin, babaannelerimizin tarifiyle yapmak istedim. Onların yaptığı tarif böyle çökülekle zenginleştirerek o şekilde ikram etmişler. Sarımsağı ben ekliyorum arkadaşlar. Hemen hemen birçok yemeğe ekliyorum. Sarımsağın aromasını sevdiğim için tüm pancar çeşitlerinde kullanıyorum ve gerçekten çok güzel aroma veriyor. Gördüğünüz gibi çökeleğimi üzerine ekledim ve iyicene onu da kavuruyorum. Ve son olarak pancarımı da ilave ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıkmıştım. Gördüğünüz gibi birazcık en son tuzumuzu da üzerine ilave ediyoruz. Ve iyicene kavuruyoruz arkadaşlar. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinize ihtiyacım var. Bu çok eski bir tarif arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten çok güzeldi. Çok beğendik. Siz de mutlaka bu tarifi deneyin. Denemeye değer bir tarif, öyle söyleyeyim. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. İyicene pancarımızı kavurduk arkadaşlar ve şimdi artık servise hazır. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Deneyenlere afiyet olsun. Deneyenler yorumlar kısmında yazarsa çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, pancarımız artık servise hazır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.